Çantamı yanlışlıkla satın aldım. Bu gerçekten yanlışlıkla sipariş verdim kartımı denerken. İlk önce Virlüs'ten aldığım çok pahalı olan rujum var.
Çok pahalı olan.
İkincisi Virlüs'ten aldığım çok pahalı olan dudak parlatıcım var. Her fakirin cebinde olan biletim var. İçinde kırk lira falan var bu arada. Her daim yanımda olan alerji ilacım. Bir dudak parlatıcısı daha. Dudağımı yaptırdığım belli etmem lazım. Asla takmadığım kolyem. Ee, yıllar önce B A parfümü diye bir yer varken aldığım erkek parfümüm. Bayılıyorum.
Ben de bayılıyorum. Sıkayım.
Kodunu veremem ama ismini söyleyebilirim. İsmi neydi? Sun, Sunman, Sun. Jil, Jil Sander Sunman.
Asla yazmıyor.
Ee, bende de bir ağrı kesici. Mouse. Yarım su şişesi. Mousepad. Bilgisayar. Peçete. Kulaklık. Şapka.
Neyse.
Bir ilaç daha. Toolkit. Gerçekten her an başıma bir iş gelebilir diye içinde lazım olan şeyler var. İçinde bir ağrı kesici daha var. Toka. Bir çakmak. Burhan Altıntoplu defterim. Peçete daha. Bir toka daha. Gözlük. Anahtarım. Ofis, ev, annemler olmak üzere. Böyle bir anahtar. Melike'nin çoğaltıcısı. İçinde hiçbir şey olmayan bir cüzdan. <laughs> Şöyle göstereyim. Sadece kim? Bir toka daha. Kulaklık şarjı bitik, üç aydır çantamda duruyor. Toka daha, bu toka da senin mi? Benim değil çünkü.
Olabilir. Taşlı.
Bilgisayarın kablosu. Bir yüzük daha. Adaptör. Ha, bitti.